İşçiyiz, haklıyız, hakkımızı alırız. İşçiyiz, haklıyız, hakkımızı alırız.
İsmim Ceylan Temiz. Oppo'da dokuz Şubat dokuz Eylül iki bin on, iki bin yirmi bir tarihinde başladım. Ee, ve bir haftalık izinden sonra herkes teker teker aranarak işten çıkarıldığı öğrenildi. Yani, e, ben ayın on üçünde iş kazası geçirdim. Bunun üzerine bir haftalık iş rapor, iş kazası raporum halen de onaylanmadı. İşi fabrikayı arıyorum. Telefonlar kapalı, şekilde ulaşılmıyor. Ee, bu durumdan dolayı bir an önce bu işin çözülmesini istiyorum. Boşanma aşamasındayım, evliyim. İki tane çocuğum var. Çok mağdur bir şekilde kaldık bu durumdan dolayı çok üzgünüz. Sendikanın yani bir an önce gelmesini istiyoruz. Bir an önce yani bu işin çözülmesini istiyoruz. O kadar arkadaşlarımız mağdur kaldı. Biz mağdur olduk, içerideki arkadaşlarımız mağdur olmasın. Mola saatlerimiz çok kısıtlıydı. Ee, bir dakika veyahut da iki dakika geç kaldığımızda e, tutanak yeniliyordu. Sürekli tutanak tut, e, yemekten de artık gerçekten insanlar çok şikayetçi oldu. Yani zaten on dakikalık molalar ne çay molamızı görebiliyorduk ne ihtiyaç molamızı görüyorduk. kırk dakikalık molada zaten e, geç çıkartılıyorduk. Bu yüzden apar topar yemek yiyip işimizin başına geçiyorduk ama hiçbir şekilde molalarımızdan hiçbir şey anlamıyorduk yani.
Peki çalışırken baskı var mıydı? Yani çalışma baskısı.
Çalışma baskısı şöyle, e, tabii sayımız çıktığı anda bir saat mesela erken olduğu zaman, erken bittiği zaman bir elli yüz tane daha telefon isteniliyordu. Hızlı bir şekilde çalışmamızı istiyordu. Üstümüze çok geliniyordu bu yönde, konuda. Diyeceklerim bu kadar.
Adım Dilan. Beşinci ayımı henüz doldurmamıştım. Bir telefonla hepimizi işten çıkardılar. Gerekli açıklama yapılmadan sadece döviz kurunu bahane ederek hepimizi işten çıkartıp buradaki eşyalarımızı bile alamadan bizi dışarıya koydular. Bununla ilgili açıklama da yapılmadı. Türk Metal Sendikası burada bahçede bize buradan işçi çıkartırlarsa hepsini bahçeye gömeceğiz açıklaması yapıldı. Ve biz bugün, dün başladık bu eylemi ama yanımızda hiç kimse yoktu. Demek ki bugünkü haberlerden sonra yanımızda olmayı tercih ettiler. Ve bugün aramamıza rağmen yine bize bir dönüş sağlanamadı. Şu an arkadaşlarımızın hemen hemen yarısı burada. Henüz hepsi gelmedi. Biz hakkımızı istiyoruz. İşçi arkadaşlarıma sadece şu çağrı yapıyorum. Hakkımızı savunalım. Bizi sadece bir telefonla kapının önüne koyan bu firma, Oppo Maxiral firması bize ya hakkımızı tam versin ya da kapının önüne koyduğu bütün arkadaşlarımızı geri fabrikaya almalarını istiyoruz. Burada evli olup da hamile olan insanlar haklarını arasınlar. Lütfen gelsinler. Kimsenin hakkı tam verilmiyor. Evli şu an asgari ücretin ne kadar olduğunu biliyoruz. Evli bir insan şu an evini nasıl geçindirecek? Şu an buraya güvenerek insanlara, insanlar şu soruyu sorduğu zaman işten çıkarım var mı? Ona göre biz de yolumuza bakalım dedikleri zaman neden insanlara biz küçülmeye gidiyoruz? Hani ona göre kendinize iş bakın denilmedi de kesinlikle işten çıkarım olmayacak, tekrar aynı şekilde devam edileceğiz denildi. O zaman insanlara erkenden haber verip bir şekilde yollarını bulmalarını sağlamaları lazımdı.
Türk Metal sadece bugün itibariyle buradadır. Dünkü eylemlerde veya telefonla arandığı zaman cevap vermemeler, mesajlara cevap verilmemeler bugünden itibaren sadece cevap verildi. Bundan önce böyle bir süreç olmadı.
Adım Nurgül Turan. Ee, Ben bu fabrikada beş aydan beri çalışıyorum. Bizi sekiz günlük diye e, iznine çıkardıkları gün, hani daha sekiz günümüz bile dolmamıştı bizim. Ayın dördünde bizi aradılar. Aynen dördünde aradılar. Çıkışımızın verildiğini söylediler. Ben de dedim ki bunu neye göre hani söylüyorsunuz? Hani onların söylemesi fabrikanın küçülmesi ve de bu asgari ücrete zam gelmesinden dolayı dediler. Ama ben inanmıyorum ki bu fabrikanın küçüleceğine, hiçbir şekilde inanmıyorum. Çünkü eleman alımları olmazdı. Ve şöyle bir şey, herkesin borcu harcı var. Benim de borcum harcım var. Benim dört yaşında bir oğlum var. Ona bakmam gerekiyor. Yani benim ev borcum var, onu ödüyorum. Ben şu an mağdurum. Yani işsiz kaldım, ne yapacağım bilmiyorum. Sendika güya bizim arkamızdaydı. O kadar burada konuşma yaptı fabrika. Bize dediler ki fabrikanın, sendikanın başkanı kimse sizi işten çıkaramaz dedi bize. Ne oldu? Öncelikle onlar bizi kapıya attı. Ben hani şu an bana deseler ki gel sana bir iş bulayım, ben hiçbir şekilde onların bulduğu işe gitmem. Çünkü bizi arkamızı dönen sendika, yani hiçbir şekilde ben onlara güvenmiyorum. Pendik'te yerleri varmış, oraya gelin size iş ayarlayalım diyorlar. Şimdi sen bizi...
Bunu sendika başkanı söylüyor değil mi?
Evet, Semih Bey de söylüyor. Yazmış zaten. Gördüm yani grupta falan hep yazmışlar. Pendik'te yerimiz var, gelin size oradan çıkarılan arkadaşlar yardımcı olalım. O şu an bizim arkamızda durmadığı sürece biz neye göre ona inanabiliriz ki? Hiçbir şekilde inanmam yani. Onların bulduğu işi de istemiyorum ben. Yani çünkü yarın bir gün bulduğu işte de aynı şey başıma gelmeyeceğine malum. Ben ilk defa sendikalı bir şey olarak çalıştım. O da benim başıma ilk defa böyle bir şey geldi. Hani ben inanmıyorum. Bunlar bir oyun oynadılar. O kadar milletin ekmeğiyle oynadılar. Yani bu kadar insanı mağdur etmemeleri gerekiyor. Şimdi tabii sendikanın keyfi yerinde. Peki bu kadar insanın çoluğu çocuğu aç mı, sokakta mı, ne yapıyor diye düşünüyor mu? Hayır, kendi keyfinde. Yani ben buna bir çare arıyorum. Yani her şekilde de bu greve yani devam edeceğim. Sonuna kadar da, hakkımı alana kadar da, aldıktan sonra da her şekilde yani ben buna devam edeceğim. Hakkımı bırakmayacağım. Yani biz ne istiyoruz? Yani bize yapılan bu haksızlığa bir dur desinler. Yani o kadar insan ekmeğiyle oynayamazlar. Kolay değil. Kedi yavrusu gibi bir insanı sokağa atamazlar. Ben hakkımı istiyorum yani. Her şekilde de direneceğim burada.